Neredesin kızım ya? 2 saattir seni bekliyorum ya.
Kızını mı bekliyordun?
Senin ne işin var burada? Çık dışarı.
Konuşacağız Evren. Otelde saçların çok güzel olmuşlar falan. Allah aşkına.
Vay vay vay. Burası ne kadar güzel olmuş böyle ya.
Olacak tabii, olmaz mı?
Civarın en iyi balık lokantası bizimki olacak desene.
Ne civarı, ne civarı Bodrum'un. Bodrum'un en güzel balık lokantası olacak.
Kim o fotoğraftaki?
Gözde Hanım, bu fotoğraftaki Mustafa Cemil Bey. Yıldız'ın babası. Benim de babam sayılır.
Bugün ne kadar mutlu bir gün ya. Sabahtan beri böyle güzel haberler geliyor.
Allah Allah, nedir onlar?
E burası açılıyor.
Başka?
Evren eve geri döndü.
Anlamadım.
Yıldız Evren'i eve geri almış. Tekrar deneyeceklermiş. Ama ben çok sevindim gerçekten. Yani kaç yıllık evlilik, çoluk çocuk falan. İyi oldu.
Ne olmuş buraya ya? Aşağısı da savaş alanı gibi. Biblolar, çerçeveler duvarda patlamış.
Yani anlatırım ama lütfen kimseyi utandırma, tamam?
Ne oluyor ya Evren?
Ya Ateş sabah telefonda bağırıp çağırıyordu. Galiba kız arkadaşıyla konuşuyordu. Sonra vurdu kapıyı çıktı ama genç çocuk. Lütfen kızma yani.
İyice zıvanadan çıktılar ha. Az önce de Alara buradaydı.
Ha, çıkarken gördüm. Ne oldu? Ateş'i kayınvalidesine şikayet etmeye mi gelmiş?
Bizim kız Su bize yalan söylüyormuş. Onu söylemeye gelmiş. Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.